dünyayı her an vurmaya hazır yüzbinlerce binlerce gök taşı dünyanın etrafını bir bulut gibi sardı. Şimdi izlediğiniz video 1980-2010 yılları arasında dünyanın etrafında tespit edilen gök taşlarını göstermektedir. Bu bilimsel çalışmada ekrandaki kırmızı renkli noktalar dünya yörüngesine giren gök taşlarını, Sarı renkli noktalar dünya yörüngesine yaklaşan göktaşlarını, yeşil renkli noktalar ise diğer göktaşlarını temsil ediyor. İngiliz astronom Scott Manley son 30 yılda keşfedilen tüm göktaşlarının günlük haritasını çıkararak toplam 11 bin resimden oluşan bu videoyu oluşturdu. Yıl 1980. Göktaşları dünyanın etrafında belirmeye başlıyor. 1980 yılında dünyanın etrafında tespit edilebilen 8.954 tane göktaşı görülüyor. Yıl 1985, göktaşı sayısı 11.696. Yıl 1990, göktaşı sayısı 14.536'ya ulaştı. Yıl 1995, dünyanın etrafındaki göktaşı sayısı 23.104'e ulaştı. Ve yıl 1999, göktaşı sayısı 49.009. 1999 yılına kadar göktaşlarının miktarındaki artış belli bir oranda ilerlerken bu tarihten itibaren göktaşı sayısının artış hızı büyük bir ivme kazanıyor. İngiliz gazetesi Daily Mail, dünyayı hızla sona doğru hazırlayan göktaşlarının bu olağanüstü artışını şu başlıkla dünyaya duyurdu. Güneş sisteminde ürkütücü yoğunluktaki göktaşları. Yeni video orada kaç tane göktaşı olduğunu ortaya çıkardı. 2000 yılına girdiğimizde dünyanın etrafındaki gök taşı sayısı daha önce görülmedik bir hızla artarak yaklaşık bir misli sayıya 118.441'e ulaşıyor. Yıl 2003, gök taşı sayısı 226.693. Dünyaya en yakın ve en güçlü tehdidi oluşturan kırmızı renkli gök taşlarının sayısı oldukça artmış durumda. Yıl 2007, gök taşı sayısı 27 yıl öncesine göre 44 kat arttı bu tarihteki tespit edilebilen toplam göktaşı sayısı 389.325. Ayrıca tespit edilen bu göktaşlarının yanı sıra dünya yörüngesinde hareket eden 100.000 ila 1 milyon adet keşfedilmemiş göktaşı olduğu tahmin edilmektedir. Yıl 2009. Dünya yörüngesinin içindeki kırmızı renk yoğunluğu iyice artıyor ve 2010 yılına geldiğimizde Dünya yörüngesi yeşil renkli yoğun göktaşı bulutuyla tamamen çevrilmiş durumda. Ancak daha da riskli olan Dünya yörüngesinin içinde olan kırmızı göktaşlarının dünyanın etrafında oluşturdukları tehlikeli birikim. Göktaş haritasında dünyanın göktaşları arasından güçlükle seçildiği görülüyor. Dünya etrafını saran bu dev ateş toplarından biriyle her an isabet alabilir. Allah dünyanın sonunu getirecek olan kıyamet saati için bir vakit belirlemiştir ve bu göktaşları o saate doğru büyük bir hızla ilerliyorlar. Şeytandan Allah'a sığınırım. Ey insanlar, Rabbinizden korkup sakının. Çünkü kıyamet saatinin sarsıntısı büyük bir şeydir. Gerçek şu ki kıyamet saati yaklaşarak gelmektedir. Onda şüphe yoktur. Gerçekten Allah kabirlerde olanları diriltecektir. Şu an sayıları yaklaşık 540 bini bulan bu göktaşlarından taşlarından biri, dünyaya vurup dünyayı ayakta tutan tüm sistemlerin alt üst olmasına, dünyanın içine çöküp uzayda dağılmasına ve yeryüzündeki canlılığın sona ermesine neden olabilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de hadislerinde ahir zamanda yaşanacak olaylar hakkında bilgi verirken gökten yağacak taşlar hakkında şöyle bilgi vermiştir. Bu ümmetimin son anında yer batması, şekil değişmesi ve gökten taş yağma olayları vuku bulacaktır. Bu ümmetin sonradan gelen nesilleri önceden gelip geçenlere çeşitli ithamlar ve bahanelerle hakaret ettiği zaman gökten taş yağmasını bekleyin. Kur'an'da kıyamet saatine işaret eden ayetlerden biri de şöyledir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Ki bu taşların her biri, Rabbinin katında ölçüyü taşıyanlar için herkese ayrı ayrı işaretlenmiştir. Bu ayetin epçeti, 1980 tarihini vermektedir. 1980 yılı, yani Hicri 1400 yılı, Hz. Mehdi aleyhisselamın çıkış tarihidir. Ayrıca bu filmde izlediğiniz gibi, gök taşlarının yoğunlaşmaya başladığı tarihin başlangıcıdır. Allah, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışıyla birlikte insanlığın son kez Kur'an ahlakına yönelme sürecini başlatmıştır. 1999 yılında gök taşlarının artışına işaret eden ayet ise şöyledir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Eğer gökten bir parçanın düşmekte olduğunu görseler bile üst üste yığılmış bir buluttur derler. Bu ayetin evceti ise 1999 tarihini vermektedir. Göktaşlarının 1980 yılında artmaya başlaması ve 1999 yılının sonlarına doğru bu artış hızının olağanüstü şekilde yükselmesi kıyamet alametlerindendir.